Ha, bizim Beşiktaşlı Rafet abimiz kazanmaya devam ediyor.
Son iki saati değerlendiriyoruz.
Son iki saat ne kadar alırsam o kadar kar diyor. Öyle değil mi abi? Bir dahakine cephane olur hiç olmazsa.
Aynen. Evet. Yılbaşına cephane oluyor.
Full ekran vallahi çok güzel olmuş ya.
Saklayacağım.
Evet, mecbur şimdi biraz da biz çekeceğiz yani.
E, mecburen.
Bir tane yakalayacağız.
Kesinlikle. Başlıyoruz.
Başlıyoruz tabii.
Bir de majör atıyormuş.
Bu ne ya, Macır on bine çıkmış.
Evet. Onu kovalıyoruz.
Evet, uzun zamandır hiç çıkmamıştı yani on binlere falan. Her an atabilir. Transfer saat kaçta Rafet abi?
altıda.
Alt, sekiz uçağı mı?
E, dokuz kırk beş uçağı.
dokuz uçağı.
Şey pardon dokuz uçağı.
dokuz uçağı.
iki saatimiz var ya. Beşiktaş Şaban abimizin de.
Ya Beşiktaş Şaban abimiz var.
Şaban abimize selam olsun.
Şaban Dere. Özlettin kendini, sana çok selam gönderiyoruz.
Bu sene Beşiktaş bu sene Beşiktaş şampiyon diyoruz.
Ama sadece o kadar. Sadece selam yeni. Hiç işimiz olmaz vallahi. Fenerbahçe hayatta bırakmaz. Bu sene bizden kaçmaz yani. Güzel top oynuyoruz abi ya. O yüzden
Evet, iyi oynuyorsunuz ama bizim kadar değil.
yani siz biraz şey ne bileyim ileride zaten o iyi top oynamanız da duracağı için ama bir Fener Beşiktaş maçı yakışır yani. Gelirim ben oraya.
Gelirsen İnönü'ye sen gel.
Ben şi-, ben şimdiden bakayım fikstüre de ne zaman ona göre bir ayarlayayım ben.
Sen gel, ben seni İnönü'de misafir ederim.
Fener Beşiktaş maçına. Vallahi ben sana söyleyeyim Rafet abi.
Numara var. Yani çarşının içinde değil, merak etme. <laughs>
<laughs> Ya çarşıdakiler de bizim kardeşimiz zaten. Hepsini tanıyorum yani çoğunu. O, hadi bakalım.
Birbirimizi yakaladık.
Full ekranı aldık altı bin yedi yüz elli. Ben de şey bonusu aldım. Daha ne olsun?
Daha
Bir de Fenerbahçe şampiyon oldu mu tadından yenilmez vallahi.
işte şu anda sizin mekandayız, bir şey demiyorum. <laughs> Temin yaptı şöyle bir bin beş yüz daha yapsa.
Neredeyse beşliyordu var ya onları. Şunları beşlisi bayağı büyük.
bin beş yüz veriyor öyle.
Evet.
İki kere kaptım. Hadi bir dünya. Artık gelir ya.
Hadi. Ha geldi zaten.
Geldi geldi. Geldi geldi. Yani bir ekran kadar da aldık.
Va- Vallahi iyi, iyi- iyi aldın yani. Bir daha. Oo, çok keyifli bir çekim oldu vallahi.
Kesinlikle.
Daha ne olsun, makine yağdırıyor.
Viva kazandırıyor. Slogan bu muydu?
Evet aynı. Almayı dövüyorlar abi.
Bak bir tane daha. Almıyor dövüyorlar. Yok canım. Bir tane daha mı verecek?
Neden olmasın? Versin.
Yemedi.
Evet burada bitti.
Biz bitti demeden bitmez Bülent Bey.
Hadi hadi bitmesin ya, atsın.
Beşiktaş bitti demeden bitmez. Dedik bitti. Evet.
Fenerbahçe bitti deyince bitiyor yani. Skorda son nokta bizden sorulur.
Neyse en azından otuza düzlemiş olalım.
Evet bence de. Hadi basalım otuza kadar beraber oynayalım. Hadi bir daha.
Şöyle yapıyoruz. Lafımızı yemiyoruz.
Tamam yeter. Şansın bol olsun Rafet abi, ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz. Yılbaşında görüşürüz.
Yılbaşında görüşüyoruz. Bir de Fenerbahçe Beşiktaş maçında görüşüyoruz ya.
Bir daha çağırabilir, bir daha çağırabilirim ama. İki saat içinde.
Ha, o kesin buradayım abi. Çağır.
Teşekkür.